Kararınızı verdiniz ve mağazanızı satın aldınız. Anahtar teslimi kurup size teslim ettik. Ve mağazanızdan bir müşterinin alışveriş deneyimini beraber bir inceleyelim. Arkadaşlar, müşteri direkt ürünü sipariş eder. Ödemeyi Mağazan Olsun olarak biz tahsil ederiz. Sizin mağazanız üzerinden kargo bilgisi tedarikçiye gider. Tedarikçi anlaşmalı kargoyla kargoyu gönderir. Müşteri ürünü teslim alır ve tedarikçinin ödemesi yapılır. Sizin de mağaza sahibi olarak kazancınız anında ekrana görünür olur. İşte bu kadar karmaşık süreç arkadaşlar sizin için birinci aşamada bitiyor. Şimdi gelelim burada herkes ne kadar kolay bir şekilde e-ticaret yapıyor, bu sorunun cevabına beraber bir bakalım. Normal şartlarda arkadaşlar e-ticaret yaptığınızda e-ticaretin bütün süreçleriyle sizin ilgilenmeniz gerekir. Bunun siparişinden tutun, işte direkt faturasından, kargosundan, iadesinden, müşteri hizmetlerine kadar bütün süreçleri takip etmeniz ve bunun yasal sorumluluğunu da sizin taşımanız gerekiyor. Ama bu platforma geldiğiniz andan itibaren direkt yine kendi mağazanızdan satış yapıyorsunuz. Ama o saatten itibaren paketlemekmiş, kargoymuş, faturaymış, müşterinin sipariş bilgisinin iletilmesiymiş, müşteriye kargonun gitmesiymiş veya müşteri ürünü beğenmedi, iade etti falan vesaire. Bu süreçlerin hiçbirisi ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor işte. O sebepten dolayıdır ki burada 2 saatini ayıran bir ev hanımı hem çocuklarına bakıp hem de e-ticaret yapabiliyor çok kolay bir şekilde. İşte bu platformda bir emekli gelip daha önce bir fatura koçanına eli değmemiş olmasına rağmen çok kolay bir şekilde e-ticaret yapıp kendi emekli kazancının 3-4 katını burada ne yapabiliyor? Gelir olarak elde edebiliyor. İşte bunu sağlayan ana nokta işte arkadaşlar vermiş olduğunuz hizmetin kolaylığında yatıyor. Şimdi ikinci sorunun cevabına bakalım. Diyoruz ki burada zarar etmeniz mümkün değil. Neden mümkün değil arkadaşlar? Çünkü ürüne para bağlamıyorsunuz. Ticaret yapmanız için cebinizde sermaye olması gerekir. Yani o ticareti çevirebilmek için. Normalde müşteri sipariş verdiğinde sizin önce normal şartlarda tedarikçiden o ürünün ödemesini yapıp satın almanız, daha sonra müşteriye göndermeniz gerekir. Piyasa bu şekilde çalışıyor. Ama bizim sistemimizde direkt mağazanızı satın aldığınız andan itibaren içerideki on binlerce ürüne 1 lira bile bağlamadan satma hakkını elde ediyorsunuz. İşte bu sebepten dolayı para bağlamadığınız için direkt ürün elde kalmış, depo, stok, zamanı geçti, modası geçti, döviz kurları patladı vesaire gibi ticaretin hiçbir riski sizi bağlıyor mu? Bağlamıyor. İşte bu sebepten dolayı zarar etmeden çok kolay bir şekilde e-ticaret yapmanızın mümkün olduğu platform Mağazan Olsun arkadaşlar. İşte buradan kolay bir şekilde siz de kendi e-ticaretinizi ne yapabilirsiniz? Başlatabilirsiniz.